Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Çağrı Sarı. Paragraf Nasıl Fullenir derslerimizin beşinci bölümünde beraberiz ve efsane bir soru tipi üzerinde çalışacağız. Paragrafta boşluk tamamlama sevgili dostlar. Boşluk doldurma çalışacağız. Boşluğa getirilmesi gereken cümleleri tespit edeceğiz. Ne kadar önemli bir soru kalıbı olduğunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Çünkü T Y T, K P S S, D G S ve ALES'te banko soruların gelmiş olduğu soru kalıbı ve üç çeşittir sevgili dostlar. Boşluk başta, ortada bir yerde ya da sonda olabiliyor biliyorsunuz. Hadi o zaman buradaki üç taktiğimizi öncelikle hem soru çeşitlerini temsil ediyor hem de şimdi ben onlarda hangi taktikleri kullanarak o soruları çözmeniz gerektiğini güzelce izah edeceğim size. Arkadaşlar boşluk baştaysa her şeyden önce bizim buraya getirmemiz gereken cümle ya bir giriş cümlesi olmalıdır ya da konudan söz eden bir cümle olmalıdır sevgili arkadaşlarım. Çünkü bu soru kalıbının kanunu giriş cümlesinde konu yer alır, dikkat edin, ve paragrafın son cümlesinde, şuradaki son cümlede de sevgili dostlar ana düşünce yer alır. Ve anlatımın kuralları gereği unutmayınız ki bir metnin konusuyla ana düşüncesi paralellik taşımak zorundadır. Bunu sakın unutmayın. Yani konuyla ana düşünce farklı şeylerden söz edemez. Konu bize Konya'dan söz ediyorsa ana düşünce Kenya'dan söz edemez sevgili dostlar. En fazla Gonya'dan söz edebilir, tamam mı? Buna dikkat edeceğiz. Bu birdi. İkincisi, bizim için bu soruda en önemli cümle boşluktan hemen sonra gelen cümledir sevgili dostlar. Boşluktan hemen sonra gelen bu cümleyi çok iyi yakalamanız lazım. Çok iyi anlamanız lazım ve güzel bir bağdaşma sağlamanız lazım boşluğa getireceğiniz cümleyle. Sevgili dostlar, burada eğer boşluktan hemen sonra gelen cümle uzun bir cümle ise okumayı hemen kesiyorsunuz, tamam mı dostlar? Şu uzun bir cümle olduğunu varsayalım. Okumayı kesiyorsunuz, hemen seçeneklere gidiyorsunuz sevgili dostlar. Bunu unutmayın. Ama kısa bir cümle ise, anlaşılması zor bir cümle ise lütfen arkasından gelen birkaç cümleyi de okuyun ya da bir bölümünü okuyun ve ondan sonra seçeneklere gidin. Anlaşıldı mı sevgili dostlar? Ayrıca bu cümlenin, bu cümlenin, bu boşluktan hemen sonra gelen cümlenin nasıl başladığına, hangi kelimeyle başladığına lütfen dikkat edin sevgili dostlar. Çünkü yani, zira gibi bir açıklama bağlacıyla başlıyorsa o halde bu başlayan cümle boşluğa getirmem gereken cümlenin açıklaması niteliğindedir ve dolayısıyla onun da bağdaşan bir cümle seçmem gerekir. Eğer ki boşluktan hemen sonra gelen bu cümle ama, fakat, yalnız, ancak, oysa gibi zıtlık bağlacıyla başlıyorsa o halde boşluğa getirmem gereken cümlenin tam tersi yönde bir cümle demektir. Haliyle buradaki cümlemizin tam tersi yönde bir cümleyi seçeneklerden bulup işaretlemem gerekecektir. Ya da sevgili dostlar, tıpkı anahtar kelime taktiğinde olduğu gibi der ki mesela bu iklim değişikliğinin nedeni gibi bir ifadeyle başladığını düşünürsek de demek ki birinci cümlede, yani o Boşluğa getirmem gereken cümlede bir iklim değişikliğinden söz etmesi gerekir. Onunla ilgili bir seçenek ararız. Anlaşıldı mı sevgili dostlar? Süpersiniz. Gelelim taktik ikiye. Boşluk ortadaysa benim yapmam gereken hamle şudur sevgili dostlar. Boşluktan hemen önceki cümleyle hemen sonraki cümleyi okumak ve o iki cümleyi birleştirici nitelikteki cümleyi bulup seçeneklerden işaretlemek. Tamam mı dostlar? Bunu yaparken özellikle özellikle önceki cümleye çok odaklanın. Fakat arkadaşlar farklı versiyonları vardır, bilginiz olsun. Bazen öncesiyle bazen sonrasıyla daha çok böyle bir ilgi kurabiliyor ya da ilişki kurabiliyor. Hiç fark etmez, ne olursa olsun hem bu cümlemizle hem de bu cümlemizle alakalı olup o ikisi arasında köprü niteliği taşıyan bir cümle olması gerekiyor. Onları bağdaştırması gerekiyor. Bunu yaparken de sevgili dostlar parçamızın geri kalan kısımlarıyla bizim işimiz yok. Çünkü boşluk burada sevgili dostlar. Anladınız mı? Boşluk burada. Boşluğa en yakın cümleler bizim için önemli. Fakat yine söylüyorum, yine vurguluyorum. Lütfen dikkat. Eğer ki boşluktan hemen önceki cümle yeterli bir cümle değilse, anlaşılması zor bir cümleyse sevgili dostlar, lütfen öncesinden başlayın okumaya. Tamam, bir iki cümle öncesinden başlayın ki daha iyi anlayabilirsiniz. Ya da garanti olsun hocam diyorsanız da o hemen boşluktan bir iki cümle öncesinden başlayın. Yani iki üç cümle öncesinden başlayın diyeyim, daha doğru olsun. Okuyun, getirin ve hemen arkasındaki cümleyle de bağdaştıracak olan cümleyi seçeneklerde bulup işaretleyin sevgili dostlar. Tamam mı arkadaşlarım? Yapmanız gereken şey bu. Geri kalan kısımlarla, şuralarla, buralarla bizim işimiz yok sevgili dostlar. Tabii ki boşluk hani nereye yakın? Başa yakınsa baştan okursunuz zaten. Bunda problem yok ama sona yakınsa da ona göre hamlenizi yaparsınız. Tamam mı sevgili arkadaşlarım? Süpersiniz. Bu da cepte mi? Cepte. Şimdi yine hemen şundan da söz etmek gerekiyor. Az önce bahsetmiş olduğum boşluktan hemen sonra gelen cümlenin yine açıklama bağlacı veya zıtlık bağlacıyla başlayıp başlamamasına ya da anahtar kelimeyle başlayıp başlamamasına da daima dikkat ediyoruz. Tamam mı sevgili dostlar? Süper. Şimdi geldim üç numaralı soru tipime ve taktik üçüme aynı zamanda. Bu defa boşluk nerede? Sonda. Boşluk sondaysa arkadaşlar benim buraya getirmem gereken cümle bir sonuç cümlesi olmalıdır ya da bir ana fikir cümlesi olmalıdır. Artık parça bitiyor. Bir sonuca bağlamam lazım ya da bir mesaj vermem lazım okuyucuya, öyle değil mi? Bunu yaparken, bunu yaparken sakın unutmayın. Okumaya daima ilk cümleden başlayacaksınız, tamam mı?
İlk cümleyi okuyacaksınız çünkü şurada da anlattığım gibi buradaki ilk cümlede konu var bu soru kalıbında. Konuyu doğru anlayacaksınız ki ana fikirle doğru bir bağdaşım sağlayabilsin. Uzun bir paragrafsa sevgili dostlar, bayağı uzun bir paragrafsa ortaları okumayacaksınız. Buralarla asla işiniz yok. Sonra boşluktan önce gelen arkadaşlar iki ya da üç cümleyi okuyup karar vereceksiniz. En önemlisi de boşluktan hemen önceki son cümle arkadaşlar, tamam mı? Bu son cümleye çok dikkat etmelisiniz. Son cümleyi çok doğru yakalamalısınız. Dediğim gibi garanti olsun diye ilk cümleyi okuyun ve sondan iki tane cümleyi okuyun sevgili dostlar ve gidin seçenekleri bulup işaretleyin. Tamam mı sevgili arkadaşlarım? Harikasınız. Şimdi sevgili dostlar, bunları yaparken dört numaralı taktiğimizden aslında ben size bahsettim az önce. Boşluktan hemen sonraki cümlenin Boşluktan hemen sonraki cümlenin bir bağlaçla başlayıp başlamadığını gözden kaçırma. Bunu az önce zaten anlatmıştım. Şimdi beş numaralı taktiğimize de çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Son zamanlarda Ö S Y M artık bunu biraz böyle bir kenara koymaya başladı ama yine de işimize yarar, açıklayacağım az sonra. Seçeneklerde şimdi hangisi için yalnız bu beş numaralı taktik? Arkadaşlar bu ve bu soru kalıpları için geçerli. iki ve üç için geçerli, tamam mı? Seçeneklerde çünkü, yani, zira, bu nedenle, böylece, böylelikle, bu yüzden, bundan dolayı ve benzeri bu anlamlara gelebilecek bir açıklama ifadesiyle başlayan seçenek ya da seçenekler varsa önceliğinizi oraya verin. İlk okuyacağınız yerler oralar olsun, tamam mı? Eğer olmadıysa, anlam bağdaşmadıysa o zaman diğer seçeneklere gitmenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bir ya da birden çok seçenek bunlardan biriyle başlayabilir. Şimdi güzelce anlattık. Fakat sevgili dostlar, asıl mesele ne? Daima uygulama. Ve ben ne diyorum? Çözmesi yani uygulaması anlatmasından daha kolay. Buyurun sevgili dostlar. Hadi birlikte başlayalım. Şimdi öncelikle boşluk nerede? Boşluk gördüğünüz gibi ortada bir yerde. O zaman boşluktan hemen önceki kısım bizim için önemli demiştik ki, bakın boşluk başa yakın, öyle değil mi? Bu nedenle sadece şu cümleyi okuyup da kalmayın, en baştan okuyabilirsiniz, daha güzel anlarsınız. Ve boşluktan sonraki cümleyi de değerlendireceğim ki uzun bir cümle görüyorum orada. Burada keseceğim. Bu iki cümleyi birleştirmesi gerekecek. Bakalım hangisiyle daha bağlantılı olacak. Edebiyat ve müzik gibi fonetik sanatlar sese dayanır. Ses söz konusu olduğuna göre yapılan iş becerinin de ürünüdür. Sanatçı nokta nokta. Durumlarda sanatsal seviyeyi sanatçı kendi duyumsama ve algılama becerisiyle yakalar. Bakalım şimdi. Arkadaşlar şuradan tekrar alıyorum sizin için rahat anlamanız için. Ses söz konusu olduğuna göre yapılan iş becerinin de ürünüdür demiş. Bakalım.
Durumlarda pek çok kişinin yakalayamadığı detayları görmüş ve onları kendine has bir yetenekle işlemiştir. Şimdi lütfen dikkat edelim mi? Sanatçı durumlarda pek çok kişinin yakalayamadığı detayları görmüş ve onları kendine has bir yetenekle işlemiştir. Şimdi dikkat ediyorum. Bana burada beceriden söz etmişti, öyle değil mi? Beceri, yetenek eş anlamlı kelimeler bakın. Hep anahtar kelime taktiği işime yarar. Dikkat edin çocuklar. Tamam, burası önemli. Ve buradan hareketle durumlarda pek çok kişinin yakalayamadığı detayları görmüş ve onları kendine has bir yetenekle işlemiştir. Durumlarda, hangi durumlarda? İşte burada bahsedilen o durumlarda gördünüz mü sevgili arkadaşlarım? Durumlarda sanatsal seviyeyi sanatçı kendi duyumsama ve algılama becerisiyle yakalar diyor ve yani o yetenekten söz etmiş oluyor yine bize. O zaman sevgili arkadaşlarım galiba ben sorunun doğru cevabını buldum. Diğer seçeneklere bakmama bile gerek kalmadı aslında ama bakalım, siz de bakın. Tamam, böyle uzmanlaşıncaya kadar, kendinize o özgüveniniz gelinceye kadar bakın çocuk gençler. Hakikati olduğu gibi bütün ayrıntılarıyla yansıtmalıdır. Şimdi hakikati bütün ayrıntılarıyla yansıtması, o zaman o durumlar nerede, o beceri nerede, öyle değil mi? Şuradaki beceriler nerede sevgili dostlar? Hemfikir miyiz? Peki daha güzel görebilmeniz adına şöyle bir temizledim. Eserini yapılandırırken yaşadığı çağın ve kültürün sanat zevkine bağlı kalır. Şimdi tamam da güzel bir seçenek belki ama konuyla ne alakası var? Nerede o beceri, yetenek olayları? O durumdan söz etme olayı nerede? Yok. Bugüne seslenirken geleceğin zevk kriterlerini de yakalamayı amaçlar. Zevk kriterleri ne alaka? Gitti. Eserini hislerini başkalarıyla paylaşma güdüsüyle oluşturur. Hislerini yani duygularını başkalarıyla paylaşma güdüsüyle oluşturması ne alaka? Bizim okuduğumuz yerlerle ilgili ne gibi bağlantısı var? Hiçbir şekilde yok değil mi? O zaman bizim sorumuzun doğru cevabı az önce yapmış olduğum açıklamalardan hareketle A seçeneği oldu. Arkadaşlar anahtar kelime taktiği bütün paragraf soruları için çok önemlidir. Unutmayın. Bundan hep bahsediyorum size ve anahtar kelime tek başına yeterli değil. O anahtar kelime cümlelerin anlamlarını yakalayabilmem konusunda bana yardımcı oluyor demiştim. Bağdaşım kurma konusunda bana yardımcı oluyor demiştim. Lütfen unutmayın sevgili dostlar. Soruları nasıl çözdüğümü bu noktada da iyi yakalayın. Olur mu? Bakış açılarımı iyi yakalayın. Şimdi gelelim bir başka sorumuza. Bu parçada yine boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir diye sormuş. Soru kalıbımız bu zaten. Boşluk yine ortada bir yerde fark ettiyseniz. O zaman yine yaptı, yapmamız gereken hamleyi çok iyi biliyoruz değil mi? Öncesi ve sonrası. Şimdi şuna dikkat edelim mi? Boşluktan önce bakın kapanan bir tırnak var, görüyor musunuz? Belli ki bu bir söz galiba. O zaman arkadaşlar gelin bu tırnağın açıldığı yerden başlayalım ve Böyle bir göz gezdirme özelliği yakalarsanız, bu yeteneğinizi geliştirirseniz rahat edersiniz. Ahmet Ümit'e İstanbul Hatırası romanı yazmasına neden olan etkenden söz etmiş sanki, değil mi? İstersek buradan da başlayabilirsiniz. Hiç problem değil. Peki, bir cinayet romanıydı bu. İnsanların konuşmaktan dahi çekindiği bir olayda bir başkomiserin korkusuzca olayın sorumluluğunu alıp mesleğine duyduğu saygının bende bıraktığı izlenim sadece. Gerisi başarılı kurguyla oluşturulan edebi bir sonuç. Kestim. Baktım şurada yani ile başlayan bir şey var. Yani yazarı etkileyen bir cesaret örneği, bir takdir kısaca. Oo, bakın şimdi. Ne diyordu? Ahmet Ümit ne diyormuş? Bir cinayet romanıydı bu. İnsanların konuşmaktan dahi çekindiği bir olayda. Bir başkomiserin korkusuzca olayın sorumluluğunu alıp mesleğine duyduğu saygının bende bıraktığı izlenim sadece. Yani yazarı etkileyen bir cesaret örneği, değil mi? Bir takdir kısaca. Hem o cesaret örneğini yakalamış hem de onu takdir etmiş. Gerisi başarılı kurguyla oluşturulan edebi bir sonuç. Bitti arkadaşlar. Bu kadar basit. Anladınız mı sevgili dostlar? Neden yanili cümleye gittim? Az önce demiştim ya, önceliğimi bunlara verecektim. Ha olmasaydı önemli değil. O zaman sıradan okuyacaktım sevgili dostlar. Süpersiniz. Diğer seçenekleri okuduğumuzda buraya gelemeyeceğini yakalayacaksınız. Ama ben her zaman olduğu gibi açıklayacağım sizler için. Yazarın cinayet romanı ile ilgili olmasıyla ilişkilendirilebilir mi? Bilmiyorum, bilemiyorum. Ne alaka? Cinayet romanıyla o başkomiseri takdir etmesi öyle değil mi arkadaşlar? Hani onun kendisi bıraktığı o izlenim, o duyduğu, mesleğine duyduğu saygıyla ne alakası var? Gitti. Bir yazar hüznünü de yazma egemenliğine sahiptir sonuçta. Yani tamam, bir yazar hüznü yazma egemenliğine sahip olabilir ama bizim okuduğumuz bölümle hiçbir ilgisi yok ki. O zaman elendi. Varlığını sürdüren tek şey bireyin olaylar karşısındaki tepkisi. Bir de neyin varlığını sürdüren tek şey? Bireyin olaylar karşısındaki tepkisi ne? Bu değil. Bir başkomiserin mesleğine duyduğu saygı ve o sorumluluğu üzerine alması. Bu nedenle bu da elendi. Edebiyatın etkileyiciliğini kafa yormaya ihtiyaç var mı yok mu? Tartışılır. Arkadaşlar bu çok alakasız bir seçenek dikkat ettiyseniz. O zaman bu da gitmiş oldu sevgili arkadaşlarım. Harikasınız. Ben şöyle bir ekranımı temizledim sizler için arkadaşlar. Siz de bu esnada ne yapabilirsiniz? Tabii ki videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ben de desteğinizi böylelikle hissetmiş olurum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Peki geliyorum sıradaki soruma. Bu defa boşluk nerede arkadaşlar? Başta. Tamam. Ne yapmamız lazım? Buraya bir giriş cümlesi ya da konudan bahseden bir cümle getirmemiz lazım. Ne demiştik? Boşluktan hemen sonraki cümle bizim için çok önemli demiştik ve çünküyle başladığını görüyorum. Bunu bilerek yaptım.
Örnek olsun diye yaptım arkadaşlar. Bu şekilde başlamak zorunda değil, bilginiz olsun, fark etmez. Çünkü ile başladığını görüyorsam demek ki benim bu boşluğa getirmem gereken cümlenin çünkülü cümlesi, çünküyle başlayan cümle açıklaması durumunda. Yani burayla bağdaşan, paralellik taşıyan bir cümle getirmem gerekecek ve parçanın son cümlesi de bizim için önemliydi. Diyor ki, çünkü fikirlerin gelişiminin temelinde kelime hazinesi vardır. Bu nedenle bireylerin düzgün bir iletişim için her şeyden önce kelime hazinelerini geliştirmesi gerekir. Hmm, düzgün bir iletişim için kelime hazinesi ve fikirlerin gelişiminin temelinde kelime hazinesi vardır demiş. O zaman bununla alakalı bir şey yakalamak lazım. Etkili iletişimin temeli sözcük zenginliğidir. Arkadaşlar sözcük, kelime, zenginlik, hazine, öyle değil mi? Yakın anlamlı. İleti, etkili iletişimin temeli sözcük zenginliği ise fikirlerin gelişimin temelinde kelime hazinesi yatıyormuş. Çok mantıklı, öyle değil mi? Ve düzgün bir iletişim için her şeyden önce kelime hazineleri geliştirmek gerekirmiş. Çok mantıklı, bu olabilir diye düşünüyorum. Doğru konuşabilmek için doğru düşünebilmek gerekir. Tamam, doğru konuşmak için doğru düşüneceksin. Çünkü fikirlerin gelişimin temelinde kelime hazinesi vardır. Şimdi fikirle düşünebilmek başka şey. Fikir düşünce. Düşünebilmekse o düşünceye ulaşmayı sağlayan eylem. Öyle değil mi arkadaşlar? Dikkat. Müthiş bir çeldirici değil mi? Dikkat ettiniz. Bu yüzden bu olamaz sevgili dostlar. Bu çeldiricimdi. İyi yaparım. Konuşmaya başlamadan önce düşünmek gerekir. Bu biraz daha uzak bir kavram. Kelime hazinesinden falan biraz daha uzak. Konuşmaya başlamadan önce ne konuşacağımıza karar vermeliyiz. Bununla bu biraz zaten bağlantılı, hatta neredeyse aynı oldu. Bunu da yapar Ö S Y M zaman zaman, öyle değil mi? Böyle kulağı tersten tutup farklı bir seçenekle karşınıza getirebilir dostlar. Düşünceler bilinçaltından doğar. İyi de bilinçaltı, kelime hazinesi ne alaka? Bu da gitti ve çeldirici seçeneğimin neden çeldirici olduğunu açıkladım az önce. Sorumun doğru cevabının A seçeneği olduğunu gördüm sevgili arkadaşlarım. Haydi bakalım o zaman gelelim şimdi buradaki çalışmamıza. Bu defa boşluk nerede? Sonda. Nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Anlayabiliyor musunuz? Ve mantığınıza oturuyor mu? Lütfen yorumlarda benimle paylaşır mısınız arkadaşlar? Bu çok değerli benim için. Ona göre ben de müdahale edeceğim çünkü, tamam mı? Peki hadi bakalım şimdi. Bu defa boşluk sonda. Ne yapmamız gerekiyor? İlk cümle ve boşluktan hemen önceki son cümle. Ve baktığım zaman şöyle uzun bir cümle görüyorum sevgili dostlar. Hatta ve hatta bakın galiba arkadaşlar ben kendi taktiklerimi çözmüşüm. Galiba kendimi yakalamışım. Taktik kullanmanızı engellemek için koskoca paragrafı iki tanecik cümleden oluşturmuşum.
Yapabilirim. Ö S Y M de yapabilir. <laughs> Değil mi? Sonuç cümlesi arayacağız sevgili dostlar. Unutmuyoruz, tamam mı? Sonuç ya da bir ana fikir cümlesi aramamız gerektiğini unutmuyoruz. Gerçekten de işime yarayan yerlerin arkadaşlar sadece iki tane cümlede oluştuğunu gördüm. O zaman yapmam gereken şey bu kısmı komple okumak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O zaman okuyacağız. Tamam. Zaten okumaktan geri kalmıyoruz, ayrı konu. Seçenekleri bir göz gezdirdiğimde bu nedenle diyor, yani diyor. O zaman önceliğimi galiba bu ikisine vereceğim. Hadi değerlendirelim. Olmazsa diğerlerine geçiş yapacağız. Kontrollü ve saygın görüşleriyle Platon, yüzyılları aşarak dünyanın tüm medeni coğrafyalarını bir şekilde etkileyerek günümüze ulaşmıştır. Hem bugünün hem de geleceğin insanıdır. Çünkü bütün eserlerinde görüşlerini kendi duygu ve düşünce dünyasına çevirerek aslında insan denen varlığın ne olursa olsun değişmeyen ve değişmeyecek olan benliğini aydınlatmıştır. Bu nedenle ön yargılarından sıyrılmış olması düşüncelerinde özgür olmasını sağlamıştır. Ön yargılarından sıyrılmış olması ve düşüncelerinde özgür olması, hani bugünün ve geleceğin insanı olmasıyla ne ilgisi var? Ve aynı zamanda o insanın değişmeyen, değişmeyecek olan benliğini aydınlatmasıyla ne alakası var? Bu kendi kişisel bir özelliği oldu. Bu olmadı arkadaşlar. Yani insanı her yönüyle irdeleyerek evrensel bir insan portresi çizmiştir. Şimdi dikkat, yani insanı her yönüyle irdeleyerek evrensel bir insan portresi çizmiştir. Bu çok güzel bir seçenek, öyle değil mi? O zaman arkadaşlar dikkat, hani görüşlerini kendi duygu düşünce dünyasına çevirerek aslında insan denen varlığın ne olursa olsun değişmeyen ve değişmeyecek olan benliğini demek, dikkat, evrensel bir insan portresi demek değil midir sevgili dostlar? Öyle değil mi? Ve bunu aydınlatmışsa galiba çizmiştir. Değil mi? Ve insanı her yönüyle irdelemesi de bu düşüncesinin, bu yaptığı eylemin gelişmesine de katkı sağlamış olması da son derece mantıklıdır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Bitti sevgili dostlar. Taktik bu. Tamam mı arkadaşlar? Hadi ben diğer seçenekleri de açıklayayım sizin için. İnsancılığı esas alan bir terbiyeden geçmesi özgür iradesini oluşturmuştur. Yine evrensellikle alakalı bir şey yok, öyle değil mi? İnsan denen varlığın değişmeyen, değişmeyecek olan benliğini aydınlatmakla alakalı bir şey olmadığı için eledim. Anlatımının samimi olması onun günümüze ulaşmasını sağlamıştır. Şimdi anlatımın samimi olması mı günümüze ulaşmasını sağlamış, yoksa şurada yazan ifade mi?
Alakası olmadı değil mi? Attık. Bilgisizliğin zirvede olduğu bir devirden tek yönlü bakmıştır olaylara. E bu zaten çelişen bir şey. Bilgisizlik zirvedeyse ve tek yönlü bakıyorsa zaten günümüze kadar ulaşamaz ki. Öyle değil mi? Bu çelişen bir ifade oldu ve eledik sevgili arkadaşlarım ve bu soru kalıbı üzerinde de güzel bir çalışma yaptık. Sevgili arkadaşlarım, böylelikle bu çalışmamızı da sonlandırmış olduk. Umarım yardımcı olabilmişimdir, umarım anlamışsınızdır. Lütfen pratik yapın, bol bol soru uygulaması yapın, çıkmış sınav soruları üzerinde çalışın arkadaşlar. Ne kadar faydalı olduğunu, taktiklerimin ne kadar işe yaradığını çok iyi göreceksiniz ama hangi koşulla? Bir, doğru okumak, doğru anlamak ve ikincisi gerçekten anlattıklarımı <clears throat> affedersiniz, gerçekten anlattıklarımı doğru uygulamak. Benim söylediğim şeyin dışında bir şey yapmamak koşullarıyla. Teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok değerli. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum ve başarılar diliyorum sevgili dostlar.